Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni videoda karşınızdayım bu videoyla birlikte. Katıl butonu nasıl alınır, nasıl aktif edilir, nasıl ücretli bir şekilde katıl alınır size bunu göstereceğim. Video başlamadan önce lütfen bir like atıp güzel bir yorum atarsanız da bir yerde eksiğim olduysa yazarsanız çok mutlu olurum. Bunu kendi kanalım üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Şu an abimin hesabındayım. Abimden katıl butonu alacağım sırf sizin için. Haberiniz olsun. Hemen hazırsanız başlayalım. Bakın şimdi katıl yazıyor. Tabi bakın bu bilgisayarda da aynı. Haberiniz olsun, şimdi telefonda yapıyorsun bilgisayarda olur mu demeyin. Bilgisayarda aynı şekilde. Sadece şurası mavi yazıyor, şu katıl kısmı. Tıklıyorsunuz dostlar. Öğrenci Kral, tabi buraların ismini değiştirebilirim. Öğrenci Kral 2,5 liralık, 5 liralık, 15 liralık, 30 liralık, 60 liralık. Bunu nasıl iade edeceğinizi, yani iptal edeceğinizi de göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar Öğrenci Kralı katıl diyorum. Ve burada <clears throat> kredi kartı veya banka kartı ile alış yapabilirsiniz. Vodafone Pay Mobile ile alışveriş yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin aklınız için veya kod olarak da alabilirsiniz. Hemen ben buraya kart bilgilerimi girip geliyorum. Evet dostlar, şimdi ödeme bilgilerini girdim. Onayla diyorum. Burayı bu arada birçok kez çektim. Doğrula diyorum. Şifre inşallah budur. Çünkü 6-7 defa şifreyi denedim. Oldu galiba, evet. Ödeme bilgi başarılı oldu. Satın alma işlemi için hep doğrulama isterseniz tabii ki de her zaman. Abone olun diyor arkadaşlar. Hayır, teşekkürler. Arkadaşlar ayarlara git diyerek yedek ödeme ekleyebilirsiniz bu arada. O tamamen size kalmış. Ayrıcalıkların kilidi açıldı. Ayrıcalıkları görüntüle bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen bakın görüyorsunuz. Ayrıcalıkları görüntüle diyoruz. Burada yine atılan videolar veya şeyler, bir ton yani şeyler var. Buradan dilediğiniz gibi bakabilirsiniz. <clears throat> Evet, katılmış bulunmaktayım. Abim hesabına katılamadım ne yazık ki, şifresini bilmiyorum hesabın. Biliyorum da unuttum işte. <clears throat> Şimdi nasıl iptal Dostlar şimdi ödemeler ve abonelikler diyoruz. Abonelikler diyoruz. Evet, burada neyi iptal ettiğiniz, neyi şey yaptığımız görünüyorsunuz. Mesela şunu iptal edelim. <clears throat> Aboneliği iptal ettiğince arkadaşlar iptal ediliyor. Haberiniz olsun. Bana sormayın yani. İptal ettiğinizde edebiliyorsunuz. Aboneliği iptal et dediğinizde abonelik iptal edilecektir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.